Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle silahımı aldım. Buraya inenler var. Kalabalık biraz. Oy oy oy. O nasıl uçmak öyle danaya girer gibi. Seni çekeyim, sen çok değişik şekilde uçuyorsun. D P'yi alayım. Arkadaşlar oynuyoruz. Durmak yok. Sol var. Aha kanca var. Dur lan lan. Kancayı aldım. Aşağıda geliyor. Allah. O neydi? Ne biçim döndük. Ama vurduk. Sağ dolu, sol dolu. Bir dakika, U M P alacağım. Arkadaşlar bir de enerji içeceği içmem lazım. Biraz hızlanmam lazım. Ondan sonra dalıyoruz. Merak etmeyin, çok kalabalık. Şu an yirmi beş kişi var. Siz de hoş geldiniz bu arada. Ben buraya şöyle kontrol ederken siz de beğenileri, paylaşımları yaptığınızı bir kontrol edin. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Adam burada. Gördüm. Tamam kardeşim, arada bir arkana bak. Allah, adamı yerler. Karşıda biri var. Gel buraya. Gel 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 gel, çıkamadım. Lan çıkamıyorum, takıldım. Heh. Karşıda. Neyse ki kancam var. Rahatım. Sola kaçıyor. Şunu atayım. Çatıya uçacağım. Adam dışarıda, solda. Oy. Çok yedi. Bir dakika. Adamın beynini yakıyoruz. Soldan gösterip sağdan vuruyoruz. İç taraf dolu. Oo, bir dakika. Toki. Ne oluyor Toki? Gel. Gel gel, sana geldim, gel. Bela geldi. Üste. Baygın. Lan bot mu bu? Yo, adam adam. Bir an bot sandım he. Başka, o zaman ortaya doğru gidelim. Tokiler temiz. Aa. Oo arkadaşlar pompalısı var. Biraz dikkatli, biraz sakin, biraz yavaş. Çatıdan oynayacağız. Vallahi kolay kolay aşağı inmem. Bu ne? Balyaya geçti. Ha, aşağıda. Hop, bu baygın. Göster sen de. Hadi artık. Tamam, botmuş. Ne yaptın lan sen o balyanın arkasında? Madem botsun. Sıkmamıştım da oysa ki. Ah, sol. Ne oluyor? Oo, pembe panter. M yirmi dört var ama şimdilik bir kalsın arkadaşlar. Burada şu an iki tane otomatik silah ihtiyacımız var. M dört alayım. M dördü alayım. Hatta Bizon'u da alayım. Çünkü U M P mermimiz bitmiş. Bence Bizon'la M dört bizi bayağı bir götürür. Mermimiz de güzel. Şunu da at. Şuraya çıkalım. Nerede bunlar?
Hadi gösteren yok mu? Aha. Vallahi baygın. Allah çekemedim. Çekemedim çekemedim. Bas. Anne çekemedim. Öyle bir tane video var ya. <laughs> Şöyle uzaklara bakıyorum, çek beni. Aha. Oo arkadaşlar. İki kilimiz hayırlı uğurlu olsun diyerek Hacı Bekir lokumumuzu yolladık. Ama bir tane geldi. Dur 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 dur. Bu arkadaş biraz doyumsuz. İki tane istiyormuş. Ulan misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Adama bak. İlla ki iki tane Hacı Bekir lokumu istiyor ya. Şu çatıya da uçtum mu on bir kişi var. Kilimiz güzel. Önden sıkıyorlar. O zaman arkadaşlar biz şöyle sağlı sağlı gidip Toki'nin çatısına çıksak, hatta şu sol tarafa, yo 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 yo. Toki de var. Buraya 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 arkadaşlar. En iyisi burası. Hop geldim. Aha. Baygın. Bu da baygın. Sol. Hop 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 hop. Ne oluyor? Lan. Ulan kili çaldı ha bu. Vallahi çaldı ya. Aha. O buggy de geldi, bir dakika. Kardeşim. Aa mermi. Ulan ya. Vuruyordum. O kilim de çalındı galiba. Ulan iki tane kill çaldılar. Gelin lan buraya. O sol var. Lan botmuş. Korktum be. Gel buraya. Aha ben de çaldım. Lan çalan çalana. Ah ya bu nedir? Ne mermisi sıkıntısı çektim. Yalnız mermisi sıkıntısı. <laughs> Konuşamadım. Ses mi var? Yanlış mı duydum? Bir dakika. Ha var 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 var. O sağda var. Bu değil, bu değil, bu değil. Sağdaki bu değil. Yakın. Bu ne yapıyor? Bir dakika. Dur orada. Al şu mölötofu. Bu baygın. Bu da baygın. Lan ne yapsam? Dur. Önce şunu çekeyim. Bu tamam. üç çanta. Biraz bomba, bir medkit, sis mis. İşimizi görür. Heh. Sonunda ya biraz beş elli altı.
Arkadaşlar şu kill'i de çekmem lazım. Yalnız çok iyi başladık be. Hala dört kişi var. on sekiz kill'deyiz. Adam sıktı. Tokiler tarafında. Oraya doğru hiç hız kesmeden basalım. Buradan var ya rekor kill'le çıkabilirim. Adam önümde. Ha, bot mu bu? Gel buraya gel. Gel buraya, kaçma. Uğraştırma beni. on dokuz kill. Yanlış hatırlamıyorsam buradaki kill'imiz yirmi bir kill'di. Şöyle bir ikisini vurursam gene yirmi bir oluyor. Gene rekoru kıramıyorum. Ama vuralım. Nerede ki? Aa, üç oldu. Vallahi üç oldu. Aa, biri koşuyor. Dur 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 dur. Aha. Soldan sıkan var. Dur şunu alayım. Şunu. Tamam, bayıldı. Ya dayıoğlu dur. Seni bir çekeyim. Şu sola gideceğim. Heh, çektim. Bu çatıdan herhalde şu araziyi görürüz. Çünkü araziden sıktılar. Hop. Oo, gördüm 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 gördüm. Bu baygın. Bir tane motor gidiyor. Bir tane daha var burada. Hadi. Aa, uçuyor lan biri. Önce sen. Sonra sen. Allah arkadaşlar. Başlangıç rekorumuz geldi. Vallahi geldi. Buradan çıkmadan yirmi üç kill. Oy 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 oy. Vallahi buranın rekorunu kırdık. Arabamız yok. Durmadan devam etmem lazım. Hadi. Araba lazım bana. Çabuk çabuk. Sen ne yapıyorsun? Botmuş galiba. Arkadaşlar araba lazım. Önde bir tane buggy var. Koş abi koş koş koş. Bu da bize beleş kill oldu ha. Araba ararken bunu bulduk. Vallahi acayip iyi başladık. elli kişi var daha. yirmi dört kill'deyiz. Her türlü rekora girebiliriz araba. Kardeşim gel buraya, gel gel, kaçma. Lan takılma lan. Oy. Bayıldı yalnız, onda canı yok. Bir canı var, kafadan yedi bir tane. Allah durmuş durmuş durmuş. Açıkta kaldım, açıkta kaldım. Tamam artık açıkta değilim. Bomba. Lan bombayı ver. Lan bombayı ver. Ya adama enerji içeceği atmak nedir? E bastı ki canını. Tamam şu bidonun üstüne çıkayım. Duba mı bidon mu? Neyse artık. E bu ağacı kim koydu buraya? Ulan ya göremiyorum ki. Adam kayaya da geçmiş olabilir ha. Şöyle bir molotof.
Şunu yazalım. Bir enerji içeceği içeceğim. Soldan oynayacağım arkadaşlar. Şu kayalara doğru atlayacağım. Adam kayalara geçmiş olabilir diyecektim. Gördüm seni. Gördüm gördüm gördüm. Etraf temiz gibi. O zaman şöyle hızlıdan bir loot. Çünkü beş elli altımız yok gene. Hızlı loot, sonra gidelim. Oh tamam. beş elli altıyı da bulduk. Muhittin abi sende bir şeyler var mı? Şöyle ucundan bir şeyler. Çok da bir şey lazım değil ama. Tamam, bu da yeterli. Bas abi bas bas bas. Ölmeyin ulan ölmeyin. Bir rekor kırayım artık ya az tadıyla. Arkadaşlar Tokilere geldim. Burada kesin adam vardır. Evet var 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 var. Oo. Gel buraya. Aman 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 iki kişiymiş. Hayır. Tamam buradan güzel vuracağım da ayağım niye kayıyor? Oy adamların beynini yaktık. Ya da dur, hiç gerek yok loot'a. Loot'umuz iyi zaten. Durmayalım. School, Rozhok, Pochinki. Buralara bakacağım. Evet Rozhok dolu arkadaşlar. Bas abi. Oo. Okul bekle sen, bekle bekle. Sıranı bekle dayıoğlu. Önce Rozhok sıktı. Önce buraya gitmek lazım. Nerede bu? Muhtemelen aşağıda. Allah lan. Ya Onur ne yapıyorsun Onur? Ah be canı yok. Oo, orası kalabalık. Severiz ve dalarız. Onur'a bak ya. Bölüm sonu canavarı gibi kulübeden atladı. Elinde pompalı. Aklımı alıyordu az daha. Arkadaşlar önce ek bina. Şuradan bir baygın alırsam efsane olur. Çok güzel olur. Böyle sağlı sollu. Ve bence bunlar göstermez. Biz direkt dalalım. Beklemek şu an bize zarar. Aşağıda. Bu baygın. Bu da baygın. Tamam. Tamam. iki kişiymiş. Abi yetişemedim ya. Bir tane adamı aldılar buradan. Vallahi yetişemedim. Olsun, sıkıntı yok. Nereye gitsek? Pochinki. Yok arkadaşlar ya. Vallahi var ya. Aşağı evler. Aha. Bura dolu. Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum. Beni çağırdılar bu arada. Vallahi beni çağırdılar. Tehlikeli olabilirler. O yüzden hemen şuraya çıkalım. Selamun aleyküm. Beni çağırmıştınız. Bir bomba şuraya gidemesin. Bir bomba da şuraya kilimiz için. Hadi bakalım. İkisini de dene, tarafını seç. Evet adam dedi ki ben bununla uğraşamam. En iyisi öleyim. Gel sen de buraya.
Küçük oda. Tamam. Hadi. Bir fake. Ve güzel. Güzel güzel güzel. Abi var ya acayip hızlıyız şu an. Groza. Bizi şu an Groza e, nasıl desem iki kat güçlendirir. Ben size söyleyeyim. M K'ya hiç gerek yok. Aslında şunda bir A V M varsa deneyebiliriz. Groza'yı bırakırım ama söyleyeyim. Yok. Yok yok, A V M'miz yok. O zaman devam arkadaşlar. Buggy'miz buradaydı. otuz üç kill'deyiz. Son dokuz kişi. Tepede üç tane, dört tane, beş tane fişek atmışlar. Bir sürü fişek atmışlar. Benim bunlardan haberim yok. Arkadaşlar ama tepede şu an lan hayır hayır hayır. Keskin varsa ölebilirim. Lan ne oluyor? Bir dakika bir dakika, o topuk sesi neydi diyecektim. Sen ne yapıyorsun burada? Gel lan buraya. Aha vuruyorlar. Heh, ben aldım. Ay arkadaşlar, A M R sesi aldım. Vallahi aldım. Oraya göstermeden şöyle güzel bir şekilde gitmemiz lazım. Tepenin sağ tarafından tepeye doğru gideceğim. Hatta var ya bir önce düz gidelim. Tamam mı? Bakalım görünen var mı? Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Sağdan gideceğiz. Bu adam çünkü öne doğru geliyor yanlış görmediysem. Ama yani bu olmaz ya. Bu olmaz. Çok kötü oldu. Burası en büyük tepe. Evet adam geldi. Vallahi geldi. Hadi çok kritik, çok kritik. Baygın. Bir tane daha var. Önce şunu. Oy ben dedim. Groza bizi iki kat güçlendirir. De üç kişi kalmış. Abi neden neden? Neden ya? Nerede öldünüz? Of. Ama rekor geliyor. Rekor geliyor. Sıkıntı yok. Halledeceğiz abi. O peki o adamın değil mi? Ben şimdi bu A M R'yi alayım mı? Sen de mi lan A M R? Evet. Ver bakalım. Groza yerine alacağım arkadaşlar. Çünkü sprey bu el için bence lazım olur.
I got supplies.
Oha! Kaç tane mermisi var? Üf arkadaşlar bu üç kişi artık düşünsün. Valla. Otursunlar. yirmi iki mi? Aynen yirmi iki mermili A M R'nin tadını almak için düşünsünler bakalım. Bas abi bas gidelim.
Arkadaşlar alan hala biraz büyük. Çok çabuk bitti oyun ya. Diyeceğim de otuz altı tane kill var yani. otuz altı tanesini ben vurmuşum zaten. Bu oyunun erken bitmesi çok normal. <laughs> Şu yukarıda bir tane araba var. Onlar acaba benim şu Pochinki tarafında vurduğum adamların arabası mı?
Enemies ahead.
Yoksa oraya geçip bekleyenlerin arabası mı bilmiyorum. Buradan renderlanması lazım şu an. Neyse bekleyelim bakalım. Burada bekleyeceğim ya. İnşallah adamlar üç kişidir. Sağda solda ölmezlerse çok güzel olur. Etraf temiz gibi. Aha. Oo. O ne, o ne, o ne? Onda da A M R var. Oğlum ne biçim sallıyorsun lan? elli tane mermi mi var? Evet arkadaşlar. Bak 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 açıktan oynuyorlar he. Oğlum yerim sizi bak söyleyeyim. Bu kadar cesaretli oynamayın. Tamam bırak o A M R'yi bakayım. Heh. Gel sen de. Bir tane yedi. O A M R'li buymuş. Yalnız birini koparttık. Şunu da koparsam var ya. Hadi be. Aha. Arkaya çıkıyor. Ne oldu? A M R mermi mi bitti? He? Aa. Sen ne yapıyorsun lan? Lan. Lan. Tamam sıkıntı yok. Daha on dört tane mermim var. Bu adam gibi acele edip mermileri savurmayacağım arkadaşlar. Evet. Dedikten iki saniye sonra iki tane mermiyi boşa savurdum. Biraz adamın mermisini bitirteceğim. Belki hala bir tane iki tane saklıyordur A M R'yi. Uzaktan kılıç çektiğimi görmüyordur bence. De bu. Alo. Aa, loot'a gidiyorlar. Bir şey diyeyim mi? Onda da A M R var galiba. O yüzden onun loot'unu almaya çalışıyorlar. Muhtemelen A M R mermisi aldı. Ya bak bu maçı almam lazım. Bu maçı almam lazım. Bir tane yedi. Bak hala loot yapıyor lan. Son anda eğildi. yedi. yedi yedi yedi. Bu da yedi. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar iyi. İyi, sıkıntı yok. A M R mermimiz azaldı ama adamların yeleği parçalandı ve alanda değiller. En kötü M dört ile hallederiz. Şöyle biraz mermi harcatacağım adamlara. Sakın alanı ölmeyin bak. Sakın. Bu kille kalmak istemiyorum. otuz dokuz yapmamız lazım. Hadi.
Madem sıkmıyorsunuz. Biraz böyle. Tamam. A M R ile oynayacağım. Hadi dur yerinde. Evet. Güzel. Güzel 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 güzel. Sen maalesef kardeşim aldım seni, aldım. Hiç kusura bakma. Bak az önce A M R'yi yeleğe vurduğumuz için yeleği parçalandı. Şimdi tek yedi. Gördünüz değil mi? Bu yüzden yelek parçalamak önemli. Oo arkadaşlar alana koşuyor. Biraz alan yesin. Öyle vuracağım. Yedi. Şu an bayağı yedi. Hop. Lan hayır. Hayır hayır hayır, sakın alana bırakma. Aldım. Vallahi aldım. Oy abi maça bak.
We are number one.
otuz dokuz kill. Bak bu maça rekor beğenilerinizi bekliyorum. Rekor geldi. Rekor şöyle geldi. Bu sezonun kill rekoru arkadaşlar. Bizim normal kill rekorumuz kırk biliyorsunuz. Ee, bu sezonun rekorunu kırdık abi. En iyi maçımızdı. En keyifli maçımızdı. En güzel maçımızdı. Siz de şöyle rekor beğeniyle burayı bence halledersiniz. Evet arkadaşlar. Hasara bak. Hasara bak. Hasar rekoru. Bu galiba genel hasar rekoru bu arada. Benim bu kadar hasarım olduğunu hatırlamıyorum. altmış dört kişilik hasarımız var. Oy ana silahımız bizon ya. Bizon bizon. <laughs> Üf üf üf. O zaman vallahi tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu maça rekor beğenileri ve rekor yorumlarınızı bekliyorum. Bir beğeninizi alırım. Paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Efsane bir maçtı. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Gününüz güzelleşmiştir. Keyif almışsınızdır bu yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık videodan. Benden bugünlük bu kadar. Videonun genel, yani oyunun genel analizini yapacak olursak e, Toki güzeldi. Atladığımız yer acayip iyiydi. Özellikle o tarladaki adamları yakalamamız çok iyiydi. Ee, onun dışında son fight çok güzeldi. Tepe fight'ındaki taktiklerimiz çok iyiydi bence. Çünkü arkadan dolanmasaydık muhtemelen düz gitseydim direkt A M R'yi kafaya yerdim. <laughs> O yüzden bence bayağı iyi bir maçtı. O zaman yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.